Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Bugün harika bir konuğumuz var yanımızda. Yüz yogası eğitmeni Sayın Yasemin Şengül hanımefendi. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Siz?
Çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir giriş yaptık. Bu arada biz sohbete <laughs> devam ediyorduk. Ee, yayın başlamış meğer. Evet efendim, biraz kendinizden bahseder misiniz? Biraz kendinizi tanıtır mısınız? Yüz yogası ile nasıl tanıştınız?
Tabii. E, ben Yasemin Şengül, bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumluyum. E, asıl görevim, asıl mesleğim endüstri mühendisi. Çok uzun seneler bu mesleğimi devam ettirdim.
Çok enteresan.
Evet, çok enteresan.
<laughs> Çok uç noktalar.
<laughs> Ve son beş e, senedir yüz yogası eğitmenliği yapıyorum. Yüz yogasının çok içine girdim artık.
Harika.
Tabii zaten e, son zamanlarda özellikle pandemiyle beraber bizim ülkemizde de çok fazla duyulur, çok fazla merak edilir bir konu yüz yogası.
Evet. Hı hı.
Ee, ama bunun dışında baktığımızda dünyada çok daha uzun senelerdir yapılan bir işlem.
Evet.
Ee, ve ben de tabii ki yaşımın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak <laughs> böyle bir arayışa girdim.
<laughs> Çok tatlı.
Çünkü kendime herhangi bir kimyasalı enjekte ettirmeyi kabul etmiyordum.
Hı hı.
Daha doğal, daha böyle kendi kendime yapabileceğim bir yöntem var mı diye araştırırken yüz yogasıyla karşılaştım.
Ne güzel.
Ve yaklaşık iki iki buçuk sene sadece kendi üzerimde uygulamalar yaptım. Ve gerçekten işe yaradığını gördükten sonra, ama tabii ki düzenli olarak yaptıktan sonra e, bunu artık sosyal medyada da işte kendi danışanlarıma, öğrencilerime nasıl aktarabilirim diye uğraştım.
Hı hı. Evet.
Şu anda da devam ediyorum.
Hı hı. Vallahi tebrik ediyorum. Çok iyi yapmışsınız. Yani iki ayrı uç meslekler. Ee, oradan buraya gelmenizde bence tesadüf değil, tevafuk olmuş diye düşünüyorum.
Olabilir.
Peki efendim, yüz yogası nedir? Ee, bilmeyenler için bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki şimdi yüz yogası yüzümüzde bulunan minimal kasların aslında çalıştırılması prensibine dayanıyor.
Hı hı.
Buna yüz yogası demeyebiliriz, yüz egzersizleri, yüz jimnastiği, hatta yüz pilatesi bile diyebilirsiniz.
Hı hı. Aa, çok hoş.
Ee, şöyle söyleyeyim, yani güneşin etkileri, yaşımızın ilerlemesi, yer çekiminin etkileri, tabii ki hayat şartları, duygularımız, yaşadığımız o inişler çıkışlar hepsinin etkilemesiyle yaş alma sürecinde yüzümüzdeki kaslar gücünü kaybediyor, daha sünüyor, yani güçsüz, kuvvetsiz kalabiliyor.
Yadsınamaz. Hı hı. Evet.
Ee, ve bu süreç birazcık sanki yaşlanma süreci hızlanmış gibi olabiliyor bazen.
Evet.
Biz buna birazcık e, tıpkı kol, bacak, sırt, karın kaslarını nasıl çalıştırmak için spor yaparız, yürüyüşler yapar, besinlerimize dikkat ederiz.
Evet.
Aynı yüzümüzdeki kasları da bu şekilde çalıştırarak o yaş alma sürecini en azından erkene değil, daha ileri bir zamana ertelemeyi başarabiliriz.
Hı hı. Harika. Peki bununla ilgili, yani yüz yogası yapmak için herhangi bir yaş aralığı var mıdır?
Şöyle, tabii ki başlangıcımız, e, ergenlik olarak kabul ediliyor.
Hı hı.
Çünkü ergenliğe kadar, e, kişilerin yüzündeki ya da tüm vücudundaki kaslar, kıkırdak yapısı, kemik yapısının tam olarak, e, yerleşmesi, yani büyümesini tamamlaması beklenmektedir.
Evet.
Ama ergenlikten itibaren herkes her yaşta yapabilir. Onun bir sınırı yok.
Hı hı.
E, ergenlikte de şöyle, ben şahsi olarak yirmi üç yirmi beş yaşlarından sonra başlamalarını öneririm. Ondan öncesinde ciltlerine iyi bakmaları, streslerine dikkat etmeleri <laughs> yeterli olacaktır.
Anladım. Peki kimler yüz yogası yapmamalıdır? Yani, e, kimlere önerilmez?
Şöyle söyleyeyim, eğer estetik bir operasyonu henüz yeni yaptırdıysa, örneğin burun estetiği gibi, bu, e, doktorların, e, tıbbi olarak vermiş olduğu bir iyileşme zamanı vardır.
Hımm. Hı hı.
O zamanı beklemelerini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde yine yüz bölgesinde diş olabilir operasyonu, göz operasyonları olabilir. Yani herhangi bir ameliyatlık durumu varsa yine o iyileşme sürecini beklemesi tavsiye ediliyor.
Hımm.
Bunun, e, dışında boyun fıtığı olanlar, Allah korusun tabii ki kimseye vermesin ama boyun, omurga böl-, bölümlerinde tümörleri olanlar, e, lenfatik bir sıkıntı yaşayanlar lenf bezlerinde, onun dışında tiroid bezlerinde bir sıkıntı olanlar, yani yine yüz boyun bölgesiyle alakalı herhangi bir, e, durağan bir hastalığı varsa, hala devam eden bir hastalığı varsa burada yapmamalarını öneriyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Anladım. Peki, eee, botoks ve dolguyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi <laughs> pek anlaşamıyoruz kendilerine diyeyim. <laughs> Ee, şimdi şöyle, ben aslında onlara bir döngüye benzetiyorum. Kısır bir döngüye benzetiyorum ve insanlara bağımlılık yaratan bir durum gibi görüyorum. Çünkü, e, bir kere botoks yaptırınca çok hızlı sonuç alınca muhteşem gibi gelse de bu hızlı sonucun hemen bittikten sonra eski halinden daha kötü bir halde buluyor kişiler kendilerine ve dolayısıyla da bu görüntüyü görmek istemiyorum, bir daha yaptırayım diyorlar.
Hı hı.
O bitince bir daha yaptırmak zorunda kalıyor. Bir döngüye giriyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi ben de diyorum ki bana çok soru geliyor bunlarla alakalı bu arada. Benim botoksum var, yaptırabilir miyim? Şey, e, yapabilir miyim yüz yogası?
Hı hı. Yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsiniz ama süresini kısaltır diyorum. Yani evet, çünkü botoks, e, dolgu için demiyorum ama botoks işlemi orayı felce uğratan, zamanı durduran, hatta, e, o, e, kısımda canlılığı tamamen durduran bir şey.
Botoksun süresini. Hmm. Evet.
Çünkü iletiyi kesiyor, kasın oynamasını kesiyor.
Tabii. Doğru.
Dolayısıyla bizim yaptığımız yüz yogası, yüz masajı, e, canlılık katıyoruz, kan dolaşımı arttırıyoruz, e, oksijen artıyor kanımızda, yeni hücre bölünmelerini ya da işte protein, e, taşıması, besin taşıması. Dolayısıyla canlılık veriyoruz ve diyorum ki bakın tam zıttı bir işlem bu. O yüzden eğer yapmak isterseniz tabii ki yapabilirsiniz ama süresini çok kısaltır, bitirir yani daha çabuk bitirir.
Evet. Evet.
Kişiler bazen ikiye ayrılıyor bu soru tipleri. Evet diyor, çok pişmanım, zaten bir an evvel çıksın, e, vücudumdan istiyorum, gitsin onun etkisi.
Hı hı.
O zaman buyurun gelin yapalım.
Evet.
Ama hayır, ben o kadar para verdim, hoşuma da gitti ve süresi bitsin öyle devam edeyim diyenler de o zaman bekleyelim diyorum.
Evet. Zaten sanıyorum, e, o botoksların süresini de kısalttılar. altı ay gibiydi. Sanırım üç ay falan çektiler. Daha bir an evvel yapalım gelsinler diye.
Yani aynen, yani bu döngü, bu bağımlılığa sokma, e, artık, e, sektör olduğu için çok normaldir.
E, evet, yani baktığınız zaman zaten, e, yani dışarıda normal insanların da artık bunu yeme içme gibi bir ihtiyaç halinde, e, kullandıklarını çok rahat görebiliyoruz.
Evet.
Yani evet, hayatımıza, e, güncel olarak çok girmiş durumda. Peki efendim, duygularımız, e, üzüntümüz, mutluluğumuz bizim, e, yaşam şeklimizi bu doğrultuda, kırışıklıklarımızı nasıl etkiliyor?
Çok etkiliyor.
<chuckles> Çok, bence de çok etkiliyor.
Çok etkiliyor.
<chuckles>
Yani hemen, e, size birkaç tane örnek vereyim.
Hı hı.
Sadece kırışıklığımızı da etkilemiyor. Tüm duygularımız, hayatın içinde yaşadığımız ve üzerimize, e, aldığımız, yani aynen D N A hücre yapımızı, organ çalışmalarımızı, dolayısıyla da bu vücudumuza yansıdığı gibi yüzümüze de yansıyor ve yüzümüze de kırışıklık olarak yansıyor.
D N A'larımızı bile. Evet. Kesinlikle. Evet.
Birkaç tane örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi bir kere eğer insanların genel yapısı olarak, e, negatifteyse, hayattan çok bir beklentisi yok, e, çok fazla şey değil, memnuniyetsiz. Bu durumda ne yaparsa yapsın yüzünde bir mutsuz ifadeyle geziyorlar.
Evet, evet.
Aşırı yorgunluktan da oluyor bu. Akşam eve geçtiklerinde kendini bıraktığı zaman yüzünde böyle bir sarkma ifadesiyle geziyor.
Değil mi? Üzgün surat ifadesiyle, evet.
Üzgün surat dediğimiz ve maalesef bunu farkında olmadan yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu çok etkiler mesela ağız köşelerini aşağıya sürekli çektikçe buradaki kasları güçsüz, aynen buldog yanak dediğimiz kas güçsüzlüğünü daha da etkiler, daha da fazlalaştırır.
Bulldog deniyor değil mi ona? Hı hı. Hı hı.
Bir başka örnek, bu çok yaşanıyor. İnsanların belki de yüzde yetmişi sekseni yaşıyor hayatında.
Eee, aşırı stresli, aşırı öfkeli, bir anda parlayan, bir anda tansiyonunu yükselten kişilerde. Bütün gün kaşlarını çatarak gezmeye meyilliler. Ve bu artık o kadar kalıcı oluyor ki bana bazen gelen sorularda şöyle, ben gece uyurken bile kaşlarımı çatıyorum ve istemeden yapıyorum.
Kesinlikle. Evet.
Maalesef o kadar uzun süre bu, e, mimiğin içinde kalıyorlar ki sürekli böyle.
Evet.
Yalnız burada şu da var, ben çok kısa bunu da söylemek istiyorum. E, kişilere söyleyemedikleri, içi, içine attıkları o duygular, o söylemler de sürekli, e, kaş, kaşlarını çatarak bütün gün geçirmelerini sağlıyor.
Kesinlikle. Zaten evet, çok çok doğru bir noktaya parmak bastınız Yasemin Hanım.
İçten içe bir hesaplaşmaya dönüyor.
Ee, hastalıkların zaten en büyük etkenlerinden birisi söylenmemiş, ifade edilememiş duygulardır. Kanserlerin en büyük sebebi de e, kendi şeklinde, içinde ifade edemediği duygulardan e, ibaret olduğunu düşünüyorum ve yapılan araştırmalarda da böyle bir şey var.
Evet.
E, peki efendim, günlük hayatta farkında olmadan yaptığımız yanlışlar nelerdir?
Kesinlikle.
E, yüzümüzle ilgili, kaslarımızla ilgili.
Evet, eee, şöyle söyleyeyim, biraz önceki gibi o üz-, bütün gün üzerimize taşıdığımız duyguların haricinde mimiklerimizi o kadar, eee, hayatımıza böyle dahil edip kalıcı yapıyoruz ki artık o bizimle beraber normalmiş gibi gelebiliyor.
Hı hı. Dahil ediyoruz. Evet.
Bunlardan bazılarına örnek, hep aynı tarafla yemek yemek. Ee, yine söylenemeyen şeyler yüzünden çene sıkması, diş sıkması yapmak ki bunu uykusuna dahi devam ettirenler var.
Hımm. Hı hı. Evet.
Ee, bunun haricinde ben yapamıyorum şu an ama kaşlarımızın bir tanesini sürekli kaldırarak konuşmak.
Hımm.
Hani mimik olarak fark etmeden, e, gülerken, yani konuşma esnasında güler gibi sağa doğru mesela açık bir yanakla hani bu şekilde konuşma, aynen öyle.
Evet, fark etmeden yaptığımız hareketler bunlar. Evet. <chuckles>
Bazen de bir şey dinlerken, bunu öğrenciler de çok yapıyor ama, e, ev hanımları da aslında yapıyor. Yatarak, uzanarak televizyon izlemeler ya da elinin şu iç tarafıyla şu şekilde durarak, e, yana sürekli burada bir kırışıklık, bir, e, nefes, oksijensiz kalma ya da buradaki kası sürekli yukarıya çekerek sanki bu kısmı normal olsa da aşağıdaymış gibi gösterme, fark etmeden yaptıklarımız böyle devam ediyor.
Hımm. Kan toplanması oluyor, değil mi? Hımm. Fark etmeden. Evet, çok enteresan. Hı hı.
Yani aslında şuna dikkat etmek lazım. Fark, ben bütün eğitimlerimde de önce farkındalığı oluşturmaya çalışıyorum.
Evet. Yakalamak, kendinizi yakalamak.
Aynen. Mesela arabada giderken de şu şekilde güneşten de etkileniyor olabilir. Şu şekilde gidiyorsa onu fark edip normale dönmesini istiyorum.
Hı hı. Evet.
Bunu yaptığımız zaman zaten biz bir sıfır önde başlıyoruz.
Evet, şimdi, eee, arada da konuştuk zaten sizinle Yasemin Hanım. Son zamanlarda öyle bir algı oluşturuldu ki sanki Eee, yaşlanmanın çok kötü bir, eee, şey olduğu, yani sonuç olarak doğal bir süreç bu aslında. Baktığınız zaman yaşlılık, çizgiler, evet, eee, teknolojide var bir takım, eee, materyaller var. Bunlardan da yararlanmamız gerekiyor, anlıyorum ama, eee, yani doğal yaşlanmak da çok, eee, kötü bir şey değil aslında. Kırışıklık, işte torbalanma, ne bileyim hani tabii ki yaptırabilecek, eee, imkan varsa yapılsın. Güzellik, herkes kendini güzel görmek istiyor ama bu yanlış algıyı da bir ölçüde bence, eee, kırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hani kırışıklığım var, aman eyvah işte gözükmeyeyim bu şekilde gibi. Eee, hani bu çok kötü bir şey gibi insanlara sunuluyor son zamanlarda. Ben çok görüyorum bunu. Eee, öyle de bir, eee, filtreler çıktı ki sanki böyle şey gibi <laughs> gözleriniz patlıyor, cildiniz patlıyor.
Aynen öyle.
Son olarak sizinle sohbet çok hoş, çok, eee, keyifli gerçekten.
Çok teşekkürler.
Toparlarsak izleyicimize söylemek istediğiniz.
Yani şimdi son zamanlarda, eee, tabii şu şöyle bir şey söyleyebilirim. Dediğiniz gibi güzellik algısı teknolojinin ve hayatın hızlı akışıyla bizi maalesef başka, eee, yanlış yönlere doğru götürebiliyor bazen.
Çok. Evet, evet.
Ama ben hâlâ umut var diyorum. Neden?
Elbette ki.
Eee, çünkü mesela son dönemlerde birçok ünlünün bazı demeçlerine dikkat ediyorum.
Hı hı.
Yüz yogasını telaffuz etmeye başladılar ve ben artık işlem yaptırmayacağım, doğal güzelliğimde devam edeceğim diye.
Hımm, çok hoş.
Bu çok önemli. Halkın dinlediği kişilerin bu tip söylemler yapması gerçekten bir açılım sağlıyor. Ve ben her zaman söylerim, yaş almak çok güzeldir.
Hı hı.
Kırışıklığa karşı değiliz. Yüz yogasıyla biz onları götürmeyi değil, zamanında yaşamayı aslında istiyoruz.
Hı hı.
Yani ben şu anda otuz dokuz yaşındayım. Ama ben neden şu anda, eee, elli elli beş yaşımdaki kırışıklığımı şimdi yaşayayım ki?
Tabii.
Onun zamanı o zamandır.
Kesinlikle.
E, ne yapıyorum? Doğal olarak insanız, hücrelerden oluşuyoruz. Mümkün değil onun böyle, e, en baştaki haliyle kalması. Tabii ki gücünü kaybedecek.
Robot değiliz sonuçta.
Tabii ki, tabii ki ama nasıl ben bacaklarımı kuvvetlendiriyorsam, o yüzden yüzümde de bunu yapabiliyorken yapmam çok daha doğal ve daha iyi olacaktır.
<chuckles> Elbette ki her şeyin doğalı çok iyi ama, eee, vücudumuzda veya kendimizde herhangi bir şeyi, eee, beğenmiyorsak da bunu ruh halimiz açısından, eee, değiştirmenin faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Çok teşekkür ediyorum katıldığınızdan dolayı sohbetiniz için de. Efendim bugün, eee, yüz yogası eğitmeni Sayın Yasemin, eee, Şengül Hanımefendi ile birlikteydik.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki sefere kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın efendim.